Herkese merhabalar. on bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ayın genel, bireysel ve on iki burca göre etkilerini bu video içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Teknik detaylarını da her zaman olduğu gibi video açıklamalarına ekliyor olacağım. Astrolojide yeni aylar her zaman hedeflerinizi, hayallerinizi ve niyetlerinizi netleştirmenizi hatırlatmaktadırlar. Sadece onları yüreğinizde hissetmeniz gerekebilir. Boğa burcunda gerçekleşecek bu yeni ay sürecinde yaratıcılık ve sanat konuları ilgili gündemler ve bu konuları destekleyen, teşvik eden enerjiler söz konusu olabilirler. Yeni ayını dünya astrolojisi açısından ele alacak olursam, bu yeni ay döneminde ani beklenmedik topraklar ile ilgili gündemler gelebilirler. Toprak bütünlüğünün korunması, sınırlar, savaş olasılıkları dünyada konuşulabilirler. Bazı ülkeler arası gerilimler gündeme gelebilirler. Bu ay yeni ayı sürecinde toprak kayması, yani erozyon, depremler, iklim olayları, sellerle, dolarla ilgili gündemler de söz konusu olabilirler. Yeni ay sürecinde insanlar maddi ve manevi değerlerini kaybetme korkusu ile yüzleşip mücadele vermek durumunda kalabilirler. Ekonomi, finans, para piyasaları, bankalar, hukuk, özellikle miras hukuku ve temel hak ve hürriyetlerle ilgili gündemler söz konusu olabilirler. Bunlarla ilgili gelişmeler, düzenlemeler, yasalar, kanunlar dikkat çekebilirler. Yeni ay sürecinde dünyadaki beslenme alışkanlıkları da gündeme gelebilirler. Bunları değiştirerek kaynakları daha verimli kullanmak isteyenler olabilir. Böylelikle hem yetersiz kaynakları verimli bir şekilde kullanmaya çalışabilirler, hem de dünyadaki yoksulluğu önlemeye çalışmak isteyebilirler. Yeni ay sürecinde ülkeler arasında yaptırımlar, tazminatlar, anlaşmalar, davalar, gerilimler, bunlarla ilgili gündemlerde söz konusu olabilirler. Ülkeler birbirini uyarabilirler, kınamalar söz konusu olabilir. Dış ilişkilerde de bunları görebilirsiniz. Bu yeni ay sürecinde dünyada Birleşik Krallık, İsrail, Filistin, Küba, Avusturya, Macaristan, Türkmenistan, Türkiye gündemleri daha görünür olabilirler. Bunlarla ilgili gündemlerde artışlar, haberlerde artışlar, gelişmeler söz konusu olabilirler. Yeni ayında çiftçiler, avukatlar, muhasebeciler, sanatçılar, güzellik, yeme içme gibi sektörlerde çalışanlar, finans ve bankacılık sektörleri ve çalışanları, bunlarla ilgili gündemler, haberler, gelişmeler, düzenlemeler ve benzerleri söz konusu olabilirler. Araştırmalar, araştırma şirketleriyle ilgili gündemler, gelişmeler de dikkat çekebilirler.
Bu yeni ay sürecinde toprak, arsa, gayrimenkul, döviz gibi konulara yatırım yapanlarınız olabilir. Uranüs boğa transiti devam ediyor biliyorsunuz. O yüzden biliyorsunuz boğa burcu astrolojide finans, ekonomi, para piyasalarını da temsil etmektedir. O yüzden bu süreçte para piyasaları ile ilgili ani iniş çıkışlar da söz konusu olabilirler. Bu süreçte temkinli olmak, araştırarak hareket etmek yerinde olabilir. Sağlık ve medikal astrolojiye göre boğa yeni ayı sürecinde boğaz ve kulak enfeksiyonları, boyun ağrıları, tutulmaları söz konusu olabilirler. Soğuk algınlığına çok çabuk yakalanabilirsiniz. Bu süreçte iştah artışları, tatlı veya hamur işine karşı istekli olma durumu söz konusu olabilir. Bu süreçte kilo alımına müsait, yatkın olabilirsiniz. Kilo almayla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunları önlemek için iç hastalıkları uzmanları, diyetisyenlere danışabilirsiniz. Sağlıklı beslenme ve egzersiz programları kapsamında bu süreci geçirenleriniz olabilir. Yeni ay sürecinde yoğun strese bağlı ruhsal çöküntü yaşayanlarınız olabilir. Sağlık sorunlarınız olduğunda dinlenme, sağlıklı ve düzenli beslenme bunlar önemli olabilirler. Hastalandığınız zaman da gereken dikkati ve özeni göstermeniz, temkinli olmanıza gerekebilir. Mide ve baş ağrıları, hassasiyetleri yaşayanlarınız da olabilir. Bu süreçte bunlara dikkat etmek, temkinli olmak yerinde olabilir. Bu süreçte Boğa burcu estetik güzellik konularını kapsadığı için bu yeni ay sürecinde kiminizin estetik gündemi söz konusu olabilir. Kiminizin de kişisel bakım, güzellikle ilgili gündemleri, meşguliyetleri söz konusu olabilir. Yapmayı düşünüyorsanız daha sonra pişmanlık duymamak adına, çünkü biliyorsunuz devam eden bir Plüto retrosu var. Bu konularda araştırmacı olmanız, temkinli ve dikkatli olmanız yerinde olacaktır. Boğa yeni ayı sürecinde derin düşünüp sezgileriyle hareket edenleriniz olabilir. Kiminizin yer değişimleri, seyahatleri, taşınmaları, anlaşmaları, sözleşmeleri ya da atama, terfi gündemleri söz konusu olabilirler. Bu yeni ay sürecinde alışılmış düşünce ve davranış biçimlerini değiştirmek isteyenleriniz olabilir. Herkesin sorunları olabilir. Bu yeni ay sürecinde tembellik etmez, sorumluluklarınızı akılcıl şekilde yerine getirirseniz bu süreçte rahat edebilirsiniz. Aklınıza, emeğinize güvenerek emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Yeni ay sürecinde çevredeki insanları, arkadaşlarınızı dikkatli seçmeniz gerektiğini tekrardan hatırlayabilirsiniz. Çünkü bu süreç içerisinde desteğe ihtiyacı artanlarınız olabilir. Ve bu süreçte özellikle akılcıl düşünen insanların etrafınızda olması, size rehber olması, yol göstermesi sizin için önemli olabilir. Hayatınızda yaşadığınız olumsuzlukların tekrarından korkarsanız adım atmanız güçleşebilir. Bu endişeleriniz yeteneklerinizi kullanmanızı engelleyebilir.
Bu yeni ay sürecinde yeteneklerinizi fark edip kullanmanız, hatta parasal ihtiyaçlarınız için kullanmanız, yeni para kaynakları yaratmanız her zamankinden daha önemli olabilir. Başkaları ile mücadele etmek enerjinizi boşa harcamanıza neden olabilir. Problemlerinize çözüm arayıp bulmaya çabalamanız bu süreçte her zamankinden daha önemli olabilir. Bu süreçte özellikle güvenlik, korunma konularındaki ihtiyaçlarınız artabilir ve bu ihtiyaçlarınızı gidermek adına bazı adımlar atanlarınız olabilir. Kiminiz bu süreçte elindeki parayı korumaya çalışabilir. Kiminiz bu süreçte harcamalarına dikkat ederek bütçesini korumaya çalışabilir. Kimi de bu süreçte geleceğini korumak adına bazı adımlar atabilir. Geleceğine yatırım yapabilir. Bununla ilgili fırsatları araştırıp değerlendirebilir. Emeklilik günleriyle ilgili olarak da bazı planlamalar yapanlarınız olabilir. Boğa yeni ayı hayatınızda yeni başlangıçlar için bir takım beklenmedik bitişleri size getirebilir. Her bitiş biliyorsunuz yeni bir başlangıcı da getirmektedir. Bu yeni ay sürecinde ilişkinizde kalıcı beraberlikler isteyebilirsiniz. İlişkinizin sağlam temelleri olsun isteyebilirsiniz. Kiminizin kafası karışık, ne adım atacağını bilemez halde olabilir. Böyle durumlarda güvenme, yani güven ihtiyaçlarınız ön plana çıkabilirler. Bu düşüncelerinizi partnerinizle, eşinizle paylaşarak belirsizliği ortadan kaldırmak isteyebilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa da bu süreçte doğru ve sağlıklı iletişim kurmak ve ne istediğinizi karşı tarafa doğru ifade etmek ve karşı tarafı da anlamaya çalışmak, dinlemek her zamankinden daha fazla önemli olabilir. Bu yeni ay süreci sizin yapmak isteyip de hayata geçiremediğiniz, bir yandan da sizi huzursuz eden konularla ilgili harekete geçeceğiniz, çözümler arayıp bulabileceğiniz bir süreç, dönem olabilir. Bu süreçte istikrar için sabırlı olmanız gerektiğini anlayabilirsiniz. Kalıcı şeyler için sağlam adımlar atılması gerektiğini hatırlayabilirsiniz. Bu süreçte sabırlı olarak daha ileriye dönük adımlar, planlamalar, hedefler atmanız da söz konusu olabilir. Bu süreçte sabırlı olarak, mantık odaklı davranarak bu süreci yönetebilirsiniz. Bu yeni ay sürecinde geçmişte zorlandığınız konular söz konusu ise kendinizi daha net, kararlı olarak ortaya koyma fırsatı bulabilirsiniz. Dengenizi bulmak yönünde kararlar alıp istikrarlı, sabırlı şekilde bu süreci değerlendirebilirsiniz. Bu süreçte kiminiz yavaştan bazı şeyleri, yani ağırdan ele alabilir ve sabırla ilerleyebilir ve zamanla bunların sonuçlarını almaya başlayabilir. Bu yeni ay sürecini yeni tohumlar atmak, başlangıçlar yapmak, planlama yapmak, hazırlık yapmak olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirmeniz uygun olabilir.
Yeni ay enerjilerinden sabit burçlar, yani Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları yirmi bir derece civarlarında önemli vurguları olanlar daha fazla etki alabilirler. Teknik diğer detaylarını video açıklamalarına ekliyor olacağım. Yeni ayının on iki burca göre etkilerini şimdi sırayla anlatıyor olacağım. Bilgileri yükselen burcunuza göre belirtiyor olacağım. Burada etki aldığınız evde de belirtiyor olacağım. Ancak biliyorsunuz evlerin konuları geniş kapsamlı. Hayat öykünüze göre evlerin konularını araştırarak değerlendirmeniz uygun olabilir. Ben size bilgileri genel hatlarıyla vermeye çalışacağım. Sevgili Koç burçları, bu yeni ay sizi ikinci evin konularını etkiliyor olacak. Bu yeni ay sürecinde kiminizin sezgileri güçlenebilir. Bazılarınız ağır yavaş hareket edebilirler. Yeni ay sürecinde gelirler, giderler, parasal konular ön planda olabilirler. Yeni para kazanma yöntemleri araştırıp deneyenleriniz olabilir. Çalışmaya, yeni iş fırsatları aramaya hazır olmanız gerektiğini belirtmeliyim. Kiminizin para kazanmak için acele etmemesi söz konusu olabilir. Parayı sahiplenme duygularınız artsa da temkinli olmanız gerektiğini belirtmeliyim. Kiminiz iş ve para kazanma konularında başarılı olabilirsiniz. Bu süreçte tırnak içinde söylersem ne elde etmek istediğinizi, neye değer verdiğinizi sorgulayanlarınız olabilir. Bu süreçte kiminiz bol para kazanabilir ya da kazanma fırsatını kaçırabilir. Burada tamamen harita açılarınız belirleyici olacaktır. Kiminiz tutumlu olup kazandığınız parayı korumaya çalışabilirsiniz. Kiminiz ayakları yere sağlam bassın diye dış kaynaklara ihtiyaç duyabilirsiniz. Başkalarının gelirinden yararlanmak durumunda kalabilirsiniz. Onlardan destek bekleyebilirsiniz. Bu süreçte sosyal hayatınızı ve özel hayatınızı dengede tutmanız da önemli olacaktır. Sevgili boğa burçları, bu yeni ay sizin burcunuzda, yükselenizde, birinci evinizde etkilerini hissettiriyor olacak. Bu yeni ay sürecinde sosyal çevresinden destek görenleriniz olabilir. Takılıp çözemediğiniz sorunlarınızı bir kenara bırakmak isteyenleriniz, önemli kararlar alanlarınız olabilir. Sağlık, yaşam alanlarınız, kişisel görünümünüz gibi hususlarda yeni başlangıçlar yapanlarınız olabilir. Bu yeni ay sürecinde ön planda olabilirsiniz. İlişki ve işinizde başarılı adımlar atabilirsiniz. Kiminiz ilişkilerinde yepyeni ve oldukça sağlam bir döneme girebilirler. Kiminizin yeni ay sürecinde iş teklifi alması söz konusu olabilir. Kiminiz fit, güzel görünmek adına egzersizlere başlayabilir, sağlıklı beslenmeye başlayabilir, kişisel bakımına yönelebilir. Bu süreçte kiminizin estetik konuları ilginizi çekebilir. Hayatınızın kontrolünü elinize tekrardan almak isteyeceğiniz bir dönem olabilir. Bu yeni ay döneminde yeni başlangıçlar yapmaya da cesaret edebilirsiniz.
Sevgili İkizler Burçları, bu yeni ay sizi on ikinci evin konularında etkili olacak. Astrolojide on ikinci ev biliyorsunuz kontrol dışı bir alan. Etkilerini bu alanda size hissettirecek. Bu yeni ay döneminde kiminizin hastane sağlık gündemleri söz konusu olabilir. Kiminiz gönüllü işlerde çalışabilir. Bu süreçte korkularınızla, geçmişinizle yüzleşip hesaplaşmanız da gerekebilir. Bu süreçte geçmişle hesaplarınızı kapatabilirsiniz. Sezgileriniz rehberiniz olabilir. Kiminizin bu süreçte maddi fırsatlar yakalaması da söz konusu olabilir. İlişkilerinizi ya da hedeflerinizi gözden geçirip revize edenleriniz olabilir. Yeni ay sürecinde ikizler burçları kiminiz duygularını göstermekten çekinip anlaşılmayabilir. Parasal kayıplar sebebiyle stres yaşayanlarınız da olabilir. Paranızın azalmasına endişe duyabilirsiniz. Elinizdeki parayı korumak isteyebilirsiniz. Bunu yaparken de bazen tutumlu olabilirsiniz. Sonra da bir anda savurgan davranabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz İkizler Burcu'nun değişkenlik özelliği mevcut. Kiminizin toprak, arsa, ev, alım, satım gündemi de söz konusu olabilir. Bir eşyanızın bozulması ya da kaybolması da söz konusu olabilir. Sevgili Yengeç burçları, bu yeni ay sizi on birinci evin konularında etkili olacak. Yeni ay sürecinde mesleki konularda sosyal çevre desteğini alabilirsiniz. Hedeflerinizi belirleyip bunlarla ilgili adımlar atanlarınız olabilir. Bu yeni ay sürecinde planlarınızı sakinlikle, sabırla ve zamanla gerçekleştirmeye çalışabilirsiniz. Kiminiz yeni bir çevreye girebilir. Meslek anlamında bir idealinizi, hayalinizi eyleme dökebilirsiniz. Kazanç elde etme olasılıklarınız da olabilir. Yeni ay sürecinde kiminize şans, fırsatlar, itibar gelebilir. Statüsü değişenleriniz olabilir. Bu süreçte uluslararası işlerden, çok yönlü ticaretten para kazananlarınız da olabilir. Sevgili Aslan burçları, bu yeni ay sizi onuncu evin konularında etkili olacak. Haritanızın tepe noktasında etkilerini hissettirecek. Yeni ay sürecinde dingin ve rahat hissedenleriniz olabilir. Bu yeni ay sürecinde kiminiz baba veya annenizden, kiminiz yeteneklerinizden parasal gelirler elde edebilirsiniz. Kiminiz vergi, sigorta ödemeleriyle ilgilenebilirsiniz. Bu yeni ay sürecinde iş konularında kararlı adımlar atanlarınız olabilir. Etrafınızdaki insanların güvenlerini kazanarak çeşitli iş fırsatları elde edebilirsiniz. Kariyer hayatınızda istikrar için yeteneklerinizi göstermeniz gerektiğini hatırlatmalıyım. Belki işinizi internet ortamına taşıyarak daha çok insana ulaşabilirsiniz. Yeni ay sürecinde eğer çocuğunuz varsa onunla iletişiminizde disiplinli, baskıcı olduğunuz zaman Bu iletişimlerinizde sıkıntılar, huzursuzluklar söz konusu olabilirler, can sıkabilirler. Bu süreçte çocuğunuza sakinlikle ve sabırla yaklaşmanız gerekebilir. Sevgili Başak Burçları, bu yeni ay sizi dokuzuncu evin konularında etkiliyor olacak. Bu yeni ay sürecinde mesleki bilgi veya yeteneklerinden para kazananlarınız olabilir. Kiminizin yurt dışı ile ilgili gündemleri olabilir, ani gündemleri gelebilir. Eğer işiniz yurt dışı ile alakalı bir işse ve yurt dışı ile ticaret yapıyorsanız bu süreçte işinizde bir takım zorluklar, gecikmeler, yavaşlıklar söz konusu olabilirler. Böyle durumlarla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Bu süreçte iş hayatınızda iş takibi yapmanız, kontrollü olmanız her zamankinden daha önemli olabilir. Bu süreçte mesleki bilgi ya da yeteneklerinden para kazananlarınız da olabilir. Yeni ay sürecinde kiminizin de beklenmedik bir misafiri gelebilir. Sevgili terazi burçları, bu yeni ay sizi sekizinci evin konularında etkiliyor olacak. Bu yeni ay sürecinde kendi kaynaklarınızdan çok başkalarının gelirleri ön planda olabilirler. Online işlerden, yeteneklerinden para kazananlarınız olabilir. Kiminizin varsa eşinizin geliri ile ilgili beklenmedik bir durum söz konusu olabilir. Maddi konularda terazi burçları sizin olanı korumanız gerekebilir. Kazançlar, kayıplar, alacaklar, borçlar gibi konularda dengeyi sağlamakta zorlananlarınız olabilir. Kiminiz beklenmedik bir destek, teşvik alabilir. Kiminizin bu dönemde evliyseniz eşinizden ayrılmanız ya da eşinizin gelirinin kesilmesi söz konusu olabilir. Bu dönemde harcamalarınızı dengede tutmak gerekebilir. Bu süreçte harcamalarınızı dikkatli ve temkinli yapmanız yerinde olabilir. Bu süreçte beklenmedik bir harcamanız da söz konusu olabilir. O yüzden bu süreçte dikkatli olmak, temkinli olmak, hazır olmak gerekebilir. Sevgili Akrep burçları, bu yeni ay sizi yedinci evin konularında etkiliyor olacak. Bu yeni ay sürecinde her türlü ilişkiniz, burada aşk, evlilik, iş, sosyal çevre ilişkileri olarak düşünebilirsiniz. Bunlar ön planda olabilirler. Bu yeni ay döneminde özellikle iş hayatında çalışan akrep burçları için yoğunluklar söz konusu olabilir. Bu yeni ay sürecinde her türlü ilişkinizde zorlandığınızı da hissedebilirsiniz. Biraz arka planda kalıp ilişkinizi, karşı tarafı gözlemlemeniz uygun olabilir. Akrep burçları yirmi Mayıs'tan sonra finans, para konuları odak noktanız olabilirler. Vergi, sigorta, kredi gibi ödemelerinizi yapılandırmak durumunda kalabilirsiniz. Yeni ay döneminde kiminiz desteklere, teşviklere başvurup bunlardan yararlanabilirsiniz. Kiminizin de belki başvuruları reddedilebilir. Tamamen harita açılarınıza bağlı olarak şekillenecektir. Kiminiz maddi konularda risk almaya eğilimli olabilirsiniz. Bu süreçte maddi konularda temkinli olmak, dikkat etmek gerekebilir. İkili ilişkilerinizde dürüstlük ve güven aradığınız bir dönem olabilir.
Kalıcı birlikleriniz olsun isteyebilirsiniz. Kiminizin karşısında farklı iş fırsatları, ortaklıkları, teklifleri çıkabilir. Risk almadan araştırarak dikkatlice bunları değerlendirmeniz yerinde olabilir. Sevgili yay burçları, bu yeni ay sizi altıncı evin konumunda etkili olacak. Yeni ay sürecinde iş ve çalışma hayatınızla ilgili gündemleri söz konusu olabilirler. Bu süreçte hedefler belirleyip hevesle ulaşmaya çalışabilir, çabalarınızla bunları gerçekleştirebilirsiniz. yirmi Mayıs'a kadar tempolu bir şekilde çalışmanız söz konusu olabilir. Bu süreçte iş arayanlarınız iş için destekleyici enerjiler bulabilirler. Bu yeni ay sürecinde kimileri için iş fırsatları, teklifleri de söz konusu olabilir. Bu süreçte işinde başarılı olanlarınız olabilir. Ancak biliyorsunuz retro enerjileri söz konusu. Bunları dikkate alarak araştırıp acele etmeden karar vermeniz, adım atmanız bu dönemde önemli diyebiliriz. Çalışan bir yay burcuysanız bu dönemde detaylara takılıp kalmamalısınız. Pratik olmaya çalışmalısınız. Aksi takdirde hastalıklar söz konusu olabilirler. Çalışmalarınızı dinlenmeye vakit ayırarak planlı bir şekilde yürütmeye çabalamanız gerekebilir. Bunun için de pratik çalışma yöntemlerini araştırıp öğrenebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu yeni ay döneminde kimi yay burcu akrabalarından maddi destek de görebilir. Parasal konularda onların gelirlerinden de yararlanabilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, bu yeni ay sizi beşinci evin konularında etkili olacak. Yeni ay sürecinde kiminizin babasının parasıyla ilgili gündemleri söz konusu olabilir. Bununla ilgili meşguliyetleri söz konusu olabilir. Bu dönemde kiminiz yeterinden para kazanmaya başlayabilir. Kiminiz verimli olmak isteyebilir. İş hayatınızda kendinizi tüketircesine çalışırsanız bu süreçte hastalanma olasılığınız da söz konusu olabilir. Planlı davranmanız, dinlenmeye vakit ayırmanız gerekebilir. Bu süreçte eğer aileniz varsa, yani çocuklarınız varsa, evliyseniz, eşiniz varsa onlara vakit ayırmaya da çalışmanız gerekiyor. Bunun için de planlama yapmanız, iş ve özel hayat dengesini kurmaya çalışmanız gerekebilir. Bu süreçte biraz eğlenmek de kafanızı dağıtmanızı sağlayabilir, sizi rahatlatabilir. Sevgili Kova burçları, bu yeni ay sizi dördüncü evin konularında etkili olacak. Bu süreçte huzura yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. İlişkilerinizde uyum arayabilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Kiminiz ev, yaşam, çalışma alanlarını düzenleyip tadilat işleriyle ilgilenebilir. Kiminizin seyahat taşıma gündemi söz konusu olabilir. Kiminiz de ev, arsa alıp satabilir. Bu yeni ay sürecinde kiminizin ev, yuva ile ilgili konularda başlangıçları söz konusu olabilir. Kiminiz çok yönlü ticaretten, yurt dışı teknoloji, sosyal medya ile ilgili işlerinden paralar kazanabilir. Bu süreçte eşten gelen paralarla ilgili olarak da bazı gelişmeler söz konusu olabilirler.
Sevgili balık burçları, bu yeni ay sizi üçüncü evin konularında etkili olacak. Yeni ay sürecinde iletişim konuları ön planda olabilirler. Akrabalarınızdan haberler alabilirsiniz. Kararlar, hedefler, planlar, problemlerin çözümleri ön planda olabilirler. Çok yönlü, birden fazla iş yapanlarınız, çeşitli yerlerden paralar bu kişilere akabilirler. Kiminizin bir yer değişikliği, seyahat, taşınma gibi gündemi söz konusu olabilir. Kiminiz belki şehirden köy yaşamına doğru gidebilir. Bu şekilde bu süreci değerlendirenleriniz, yani çeşitli gezilerle yeni yerleri görerek değerlendirenleriniz de olabilir. Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.